Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Bugün Minecraft Dev Savaşları oynuyoruz ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın bakalım?
İyiyim Haluk abi, sen ne yapıyorsun be?
Ben de iyiyim.
Haluk abi gayet güzel bir oyuna benziyor.
Evet, evet.
Ben birkaç defa oynadım abi, tamam mı? Yani seni ezeceğim abi oyunda.
Valla ben de dün açtım böyle. Demiştik ya bu oyunu oynayalım. Ben de biraz oynadım bu oyundan.
Evet abi.
Yani Egg Wars tarzı bir şey. Yani Egg Wars andırıyor oyun bana göre.
Aynen abi.
Bazı farklılıkları var.
Aynen.
Ne bileyim, değişik geldi. Umarım izleyicilerimiz de beğenirler.
İnşallah abi. Haluk abi senden tek isteğim noob olma, tamam mı abi?
Ya sen ne diyorsun?
Yani
Şurada adam gibi şey topluyoruz, malzeme topluyoruz.
Haluk abi yani boşuna malzeme topluyorsun ya.
Neden?
Sen oraya giderken düşeceksin yine.
Bak şimdi göstereceğim sana nasıl oynanırmış. Bak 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 bak, bana iyi bak.
Bakıyorum abi.
Bak arkadaşlar, gerçekten Egg Wars'a çok benziyor. Orada yumurtamızı koruyorduk. Burada devimiz var bir tane. Devimizi korumaya çalışıyoruz. Ve rakibin devlerini öldürmeye çalışıyoruz.
Yani
Onun dışında böyle diğer taraftan demir bekliyorduk işte.
aynen.
Altın falan bekliyorduk. Burada kazıyoruz, kazarak alıyoruz alacağımız her türlü malzemeyi.
Ama buradan şey atıyorum yerlerde demirler var ya Haluk abi.
Evet.
Demiri kırdığımız zaman demir set falan çıkmıyor işte. Bir diamond'ı kırdığımız zaman diamond'a benzeyen şeyler çıkıyor, o kadar.
Ya bir de köylü var. İşte topladığımız malzemelerle köylüden gidip istediklerimizi alabiliyoruz. Orada alışverişimizi yapıyoruz.
Aynen aynen.
Yani orası gibi.
Aynen abi.
Orada işte orada durup bekliyorduk. Burada kazarak alıyoruz.
Aynen aynen.
Hemen hemen mantık aynı.
Benziyorlar abi.
Benziyorlar. Veya benzeyen bir oyun.
Benziyor. Oo abi dövüşelim. Abi dövüşeceğiz. Gel abi.
Evet, fight diye dövüşeceğiz artık. Bundan sonra silahlar konuşacak.
Oo Haluk abi çok fena fena başladın abi.
Acayip iddialı başladık. Sonunda patlamayalım ha.
<laughs> Patlama diye bir şey yok Haluk abi.
Patlamayarız değil mi?
Patlamayız.
Patlamayız.
Haluk abi hadi ortaya git artık ya.
Efendim.
Yarım saat bek.
Dalayım mı?
Dal abi dal. Abi dalacaksın tabii.
Dalacağım bak ha. Acayip pis dalacağım ha.
Fena dala.
Çok pis dalacağım.
Abi hiç acıma yok. Acıma olmayacak, anladın mı yani?
Dalacağım yani. Oo, çok derinlere dalacağım.
Hadi abi direkt dalacaksın.
Yüzme biliyorum ya, dalacağım.
Evet.
Hop geliyorum.
Evet Haluk abi böyle yani şu anda
Nasıl ama? Evet. <laughs> Aa.
<laughs> böyle kötü kötü espriler yani olmuyor akşam akşam.
Ya esprilerimi kıskanma ya. Esprilerimi kıskanma. Aa yani. Sahnelere çıksak Cem Yılmaz oluruz da yani uğraşmıyoruz. Oo bak gittim, devi öldürüyorum şimdi. Deve saldırdım.
Oo, haydi abi.
Devi harcayacağım ha.
Magenta'yı alacaksın. Haydi abi.
Harcayacağım o devi. Oh yapıştırıyorum.
Abi alırsın hadi. Hadi abi. İnanıyoruz abi.
Ulan devimi koruyacaksın lan sen. Devimi koruyacaksın lan.
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Gel seni de öldürürüz lan. Seni de öldürürüz.
Oo abi.
Seni de harcarız. Gel bakayım.
Haydi abi.
Gel hadi.
Abi hadi inanıyoruz Haluk abi.
Hadi vuracağım. Vuracağım şuna lan.
174 hadi abi.
Hop.
Hadi yaparsın.
Öldüreceğim. Öldüreceğim diyordum ama ve lakin öldüremedik olsun.
Olsun, öldüreceğim.
Haluk abi alkışlıyorum abi.
Öldüreceğim. Bu sefer öldüreceğim.
Olsun. Haluk abi azim. Azim her şeydir.
Azim.
Tamam mı?
Dediğin gibi geliyorum. Bir daha geliyorum.
Belki bir noob olabilirsin ama azmine hayranım Haluk abi.
Ulan ne noobluğumu gördün.
Evet.
Hani ara sıra olabilir ama yani bizde öyle genelleme. Çok ayıp oluyor. Yani.
Haluk ara sıra mı lütfen?
Ara sıra yani.
Yani ara sıra yani, değil mi?
Ara sıra tabii, Allah Allah. Yani. Sinirlerimi germe.
Abi.
Şurada büyük kitabımı koyayım ha. Şuradan bir şeyler yapacağım.
Haluk abi yılda ayda yılda bir belki noobluk yapıyorsun değil mi? Sen çünkü noob değilsin. Yani sen bir prosun ya abi, değil mi? Sen 10 kişiye girersin, 10 kişiyi temizleyip çıkar gidersin yani.
Yani yok o kadar iddialı da değiliz de yani.
Yani
Adımız Nuba'da çıkmasın kardeşim. Şimdi şöyle efendim.
Haluk abi lütfen yani. O Haluk abi biz hariç herkesin devi ölecek yani.
Hı.
Yeşil yok oluyor Haluk abi, yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Yeşil yetişemezsek ne yapalım?
Yeşil %5'ti şu an.
Oo, yeşil gitti o zaman.
Yeşil daha gitmedi Haluk abi.
Yeşille artık hiç uğraşmayalım ha.
Yeşil öldür.
Ya %5 kalmış artık, o bitkisel hayata girmiş ya. Onunla neyine uğraşacağız?
Ay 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 ay. Belki çevirecek alacaklar bizi, nereden biliyorsun?
Hoppa.
Ama tabi.
Yeşil mi?
Sonra geçecek yeşil kazanacak oyunu ha. Ben beğendim ya. Ya yeşil kazandı.
Ulan ne şomağızlısın lan. Ne şomağızlısın.
Ay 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 ay, ben şu an ağzı değilim Haluk abi. Lütfen kıskanmayın ağzım benim. Ha.
Ulan git ya, senle uğraşmayacağım. Ben gideceğim şimdi devi öldüreceğim. Ben gideceğim şimdi devi öldüreceğim.
Oo abi deve öldürücü değiştiğin hadi.
Aynen gidiyorum.
Abi yeşil yok oldu. Abi yeşil yok oldu.
Yeşil gitti.
Tamam abi yeşil yok oldu.
Ben dedim değil mi?
Şimdi sen magentayı mavi öldür, başka bir şey istemiyorum.
Tamam, ben maviyi öldüreyim bak. İlk etapta mavi.
Tamam abi. Sen mavi öldür.
Mavi bende.
Tamam abi.
Hop, o bak ok atıyorum.
Ok mu atıyorsun abi?
Evet güzel. Hop okları yağdıralım.
Haluk abi %2 ok gidiyor yani. %2 can gidiyor.
Şöyle gönderiyorum.
Yani lütfen.
Hop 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 hop. Lan geldiler mi? Hemen geldiler ha. Hemen geldiler. Şunu öldüreceğiz.
Yani gördüler mi bu? Hemen geliyorlar.
Ya ne diyorsun ya? Git Allah aşkına.
Yiyorsa ben de dövüşün. Değil mi Haluk abi? Bir pro ile dövüşsünler.
Sen yani seninle dövüşemiyorlar. Neden? Çünkü sen ortalıkta yoksun. Arazisin. Yani arazi deyince ilk akla gelen isim kimdir? Ahmet'tir.
Haluk abi.
Arazi nasıl olunur? Arazi olmanın kitabını kim yazmıştır?
Evet.
Ahmet.
Haluk abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Araziye herkes olamıyor. Anladın mı? Kıskanma benim böyle şeylerimi. Lütfen.
Yani
Gidiyorsun bir prolumu kıskanıyorsun, laf ediyorsun.
ya ben senin arazi olma konusundaki proluğunu yani inkar edebilir miyim ya?
Anca çamur atarsın.
O konuda gerçekten tam bir prosun.
Ay ay kıskanıyor. Ay tamam tamam Haluk abi. Tamam tamam Haluk abi sessizleştim. Kıskanmana gerek yok Haluk abi, tamam. Haluk bari git mavi öldür de başka bir şey istemiyorum ya.
Şunları öldüreyim. Bari ya ben bunları öldüreyim de sen iyi saklan. Ben şunları öldüreceğim.
Tamam Haluk abi, ben iyi saklanıyorum.
Sen iyi saklan.
Haluk abi ben de sanki bomboş duruyorum. Ben gidiyorum devi kaplıyorum ya. Uzaktan ok atmamaları için.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani saklandığın yerden çıktın mı? Helal, süpersin.
Haluk abi aşk olsun. Ben hayatımda bir defa bile saklanmamışımdır Haluk abi. İftira bunların hepsi.
Dedikodu ha.
Vallahi yani lütfen dedikodu sevmeyelim lütfen ya.
Şimdi ok atıyorum ya.
Evet.
Büyük ihtimalle şimdi hop gelecekler yanıma.
Büyük ihtimalle gelirler zaten.
Kesin gelecekler yani. Onları bekliyorum şu an. Ben okumu atayım.
At abi okunu.
Şöyle yağdıralım okulu.
Abi %18 yapmışsın.
Efendim.
%18 olmuş.
Evet şu 82 puan, 82 canı kaldı, 72 canı kaldı.
%16 olmuş, helal abi. Haydi abi.
Vallahi azalttık. Bayağı bir azalttık. Şunu bir düşürebilirsem aşağı süper olacak. Şunu bir atayım aşağıya.
Abi dövüşüyor musunuz şu an siz?
Dövüşüyoruz. Kapıştık.
Haydi abi, inanıyorum abi.
Kapıştık onunla.
Yaparsın abi.
Hadi şunu öldürmem lazım.
Yaparsın abi, yaparsın, yaparsın abi.
Ve gitti. Güzel.
Oo, ben de zannettim devi öldürdün.
Ulan diğeri de ok atıyor hala. Şimdi bir dakika.
Abi helalsin abi. Devam et.
Devam edeceğim bir dakika.
Tamam ben de bu arada.
Şöyle o geliyor ha. Ulan peş peşe kötü oldu. Şunu bir öldürebilir miyim?
Haluk abi öldür yani lütfen ya.
Şansımı deneyeceğim. Neyse ben yine ok atayım.
Abi at okunu.
65 kaldı.
At abi.
Ulan bir rahat dur bir.
Abi %10 kaldı abi, %10 kaldı.
Rahat dur lan, öldüreceğim seni. Öldürecektim. Ulan ölmeseydim seni çok pis öldürecektim bak.
Öldürme.
Seni çok pis öldürecektim.
Haluk abi. Haluk abi server laglı ya.
Efendim.
Yani server dehşet laglı.
Aynen.
Yani ya değil mi?
Yoksa ölür müydük öyle? Server kurbanıyız biz ya.
Yani sen gibi biri Allah.
Arkadaşlar server kurbanıyız.
Yani bir de Haluk abi de hack açmış değil mi o kesin? O kesin hackliydi.
Kesin o kesin.
O hack hem hackliydi.
Başka türlü mümkün değil.
Aynen ya. Haluk abi. Aa, abi biri gelmiş abi.
Hallet.
Abi lütfen yani söylemiyorsun abi bize geldiğini ya.
Yani ya senin gibi pro için önemli mi?
Aa, <laughs> değil mi abi tabii yani.
Yani söylememe gerek yok. Sen onu iki darbede tak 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 tak.
Allah Haluk abi doğru söylüyorsun yani. Benim gibi pro sormana gerek yok Haluk abi.
Yani şu an zaten ölmüştür. Hiç sormuyorum bile.
Şimdi onu öldüreyim de. Kaç? O abi %4 olmuş.
Of valla çok az kaldı.
Abi %2. Hadi abi.
Çok az kaldı.
%0.
Çok az kaldı.
Hadi.
İşte bu.
Oo abi.
Bitti. Mavi bitti.
Haluk abi.
Efendim.
Şapka çıkarılır biliyor musun senin gibi bir proya ya.
Teşekkür ederim. Mavi takım bitirdik arkadaşlar. Mavinin üzerini çizdik.
Helalsin abi.
Ve şimdi artık Magenta'yı halledeceğiz.
Abi şimdi Magenta'da. Magenta, Magenta. Haydi abi.
Vay savaşıyorsunuz ha. Ulan gidin, ben şurada sadece devinizi öldüreceğim o kadar.
Aman değil mi yani sadece devinizi öldürecek gidecek Haluk abi.
Yani aman can çok büyük olay.
Aman.
Bir dakika şuradan hop çıkalım hop çıkalım.
Vallahi.
Devi halledelim.
Haydi abi halledersin abi, inanıyoruz abi.
Halledelim. Aynen şöyle o.
Haydi abi.
Bir dakika şuradan tekrar hop. Buraya gel. Bir daha
Haluk abi %63 olmuş, %60.
halletmeye çalışıyoruz. Bir dakika of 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 olmadı.
Haydi abi inanıyoruz. Ne oldu Haluk, öldün mü? Aa, bu ne ya?
Yani yine lak kurbanıyız.
<laughs>
<laughs> Şşt, çaktırma.
Şşş, tamam Haluk abi sessizleşti.
Olay tamamen lak. Hı, tamam. Şşt, lak.
Laftan dolayı abicim ölüyor ya.
Aynen öyle.
Abi bu şu server'ı bir türlü düzeltemiyorlar ki Haluk abi.
Efendim. Yani valla bırakacağız artık bu server'ı.
Artık yeter. O Haluk abi üstte ok. Aa abi düştüm. Abi düştüm ya. Ok attılar bana ya.
Ya sen nasıl düşersin?
Abi.
Sen hemen koru bak. Bizim dev sana emanet. Sana güvenerek ben rahat rahat dolaşıyorum.
Abi bana güvenerek dolaşıyorsun da yani biraz lütfen git biraz öldür yani. Bu şu magenta'nın Türkçesini bilmiyorum da değişik bir renk.
Ya işte.
Git Haluk abi onları öldür gel ya, bu ne abi?
Tamam işte maviyi hallettik. Bunu da halledeceğiz.
Şimdi buna da pembe diyelim abi işte, ne alsa.
Neyse işte Magenta diyelim geç.
Magenta.
O evet, şöyle güzel. Ulan yine mi geldiniz siz? Oyarım lan sizi. Ben şimdi takımı yok etmem lazım.
<laughs> Oy abi.
Bu nerede?
Oo.
Ha orada. Evet, geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Hop.
Abi yavaş yavaş gelme, hızlı git biraz ya lütfen ya.
Hop. Okum atıyorum. Okluyorum. Okluyorum. Okluyorum.
Helal sana. Ben de ok aldım abi. Tamam.
270 kaldı. Bayağı var daha.
Ben de ok aldım. Daha 270 mi?
Vay, eleman geldi. Gel bakalım.
Galiba 270 nerede ya?
Gel seni öldüreceğim. Gel seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Abi dövüşüyorsunuz değil mi?
Evet. Dövüşüyoruz. Hop gitti.
Haydi abi dövüşüyorsunuz.
Gitti.
Öldün mü abi?
Yok, daha ölmedim.
Ha o süper abi. O zaman git şey yap.
Devam. Ok atmaya devam.
Okluyorsun, helalsin abi.
Okluyorum. Okla. Şunu halledersek uzaktan of çok rahat olacak.
Tamam. Ben de bari biraz altın altın alayım.
Şöyle kaçı kaldı? Of 200'e indirdik canına. 200 çok güzel.
Tamam abi.
Of 187. Yavaş yavaş gidiyoruz.
%35 abi.
Geliyor. Yani biri daha geliyor.
Haydi abi.
Ulan yeter be sizle uğraşmaktan. Ulan rahat durun lan. Rahat durun bir rahat durun ya.
Ne oldu abi?
Şurada bir devi öldüreceğiz, rahat bırakmadınız.
Ya Allah'ım değil mi ya? Bir devinizi öldürtmediniz. Bu ne ya?
Evet.
Bu ne? Allah'ım bir şey demiyorum Haluk abi.
Bir kez daha başlıyoruz.
Oo. Haluk abi bize geliyorlar abi. Biraz problem olacak Haluk abi.
O sıkıntı değil ya. Sen varsın ya, onu hiç düşünmüyorum.
Allah Allah. Ben varsın da Haluk abi lütfen geliyorlar.
Ya pro değil misin?
Ya Allah Allah.
Prosun sen.
Yani Haluk abi lütfen.
Birine bir tokat, diğerine bir tokat çakarsın.
Değil mi? Değil mi?
Yapıştırırsın yani.
Öyle düşürürüm. Acıyorum onlara abi yani. Böyle yani geliyorlar.
O yüzden ben rahat rahat gidiyorum deve.
Sen ya rahat rahat git.
Ben deve gidiyorum, hiç düşünmüyorum.
Aynen abi, hiç düşünme sen burayı.
Ha.
Hiç takma Haluk abi, hiç takma ya.
Yani 3 3 hiç aklımın ucuna bile geçirmiyorum.
Yo hiç düşünme Haluk abi, hiç düşünme, hiç düşünme.
Hı. Ben geldim buraya, tamam.
Aynen abi.
Hop bir daha şöyle oklayalım.
Tamam.
156 güzel. Güzel. Az kaldı.
Okuyor musun Haluk abi şu an?
Şimdi yanına gittim, kılıçlıyorum.
Helalsin abi.
Kılıç geçiriyorum böyle şakırdı çukudu. Evet, eleman da geldi.
Haydi abi %21 abi. Aa ne oldu Haluk abi?
Ufak bir reklam arası verdik. Şimdi tekrar <laughs> devam edeceğiz.
Tamam abi.
Bir dakika.
Öldü. Allah abi bize geliyor. Abi bize geldiler.
Ne oldu?
Abi bize geldiler. Lan size müthiş PvP'mi göstereceğim de şu bloktan bir çıkabilirsem Allah'ım yarabbim.
Hadi hallet. Saklandığın yerden bir çık da. Hadi.
<laughs> Haluk abi ben saklanmıyorum abi.
<laughs> Hadi hallet şunları.
Haydi abi. Haydi abi nerede bu adam?
Hadi hallet lan şunları.
Allah. Haluk abi bazen devin içine giriyorlar ya, kaçıp saklanıyorlar. Terbiyesiz adamlar.
Vallahi o yüzden ben sana hiç yardıma gelmiyorum. Ben direkt saldırıyorum.
Hiç gelme Haluk abi zaten. Yani ne yapalım değil mi yani?
Heh, şunları halletmem lazım.
Hiç gelme abi sen.
Yine geldi.
Abi sen Magenta'yı öldür abi.
Yine geldi. Onlarla uğraşıyorum.
Aynen aynen.
Sen müdafaa yap, ben saldırı yapayım. Bu işi bitirelim.
O öldürdüm abi.
Oh, helal sana.
Öldürdüm abi onu.
Onlar da beni öldürdü. <laughs> Olsun. Olacak canım, hep öldürmek olmaz yani. Arada öleceksin de.
Arada öleceğiz.
Hem öleceksin hem öldüreceksin.
Aynen abi ya böyle. Yani her zaman en iyi olanlar kazanamaz. Her zaman en iyi olanlar öldürmez. Değil mi Haluk abi?
Arada tabii ölmek lazım.
Aynen aynen biraz ölmemiz de lazım ya.
Yani onların da morali bozulmasın. Devamımızı öldüreceğiz, öldüreceğiz. Millet oyundan soğuyacak. Kimse benimle oyun oynamak istemeyecek.
Ama bizi gördü, seni görünce hemen oyundan çıkacaklar yani.
Bunu da istemem. Sen oyundan çıkacaklar. Bu sefer online oyun oynarken kimseyi bulamayacağız.
Yani onu da düşünüyoruz.
Aynen, yoksa değil mi yani?
Yani yoksa öldürelim hemen. Hop şu.
Aynen aynen.
Yani dediğim gibi sırf şu an çevremde diğer arkadaşları da moralleri düzelsin diye onlara bir avans veriyorum.
Yine mi öldü?
Bu avans veriyorum. Sadece avans verdim. Hani onların morali bozulmasın.
Ha, avans verdin tabii, avans.
Şimdi ölüyoruz ölüyoruz diye üzülecekler. Oyundan soğuyacaklar. Yani ben burada bu oyun kitlesinin Minecraft sevenleri böyle daha toplu tutmak, daha çoğaltmak için uğraşıyorum.
Aynen yani oyunda soğutmamaya çalışıyoruz.
Aynen, daha çok kitleyi kazanmak için uğraşıyorum. Yani benim amacım çok farklı.
Aynen yani. Aynen aynen.
Hop şöyle.
Abi hadi.
Evet. Şimdi çok farklı bir taktik yapıyorum.
Haydi abi devam et. Orada bir plan yapıyorsun. Evet.
Oo, acayip bir taktik yapıyorum arkadaşlar. Ama bu taktiğim tutmadı. Olabilir. Şimdi B planı. Arkadaşlar B planına geçiyoruz. Bu sefer sinirlendim.
Abi çok iyiydi.
Bu sefer gerçekten sinirlendim.
Siz o abi sinirlendi.
B planı, bak her zaman B planına geçmem. Şimdi B planı uyguluyorum. Bu çok kötüdür.
O abi B planı değil mi? Allah Haluk abi.
Bu çok kötü.
B planını yaptın abi. Ne olacak şimdi bunların hali?
Artık onlar düşünsün. Yani bu noktadan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Vallahi. Abi Allah abi beni okluyorlar terbiyesiz herifler ya. Siz kimsiniz lan? Abi vallahi geliyorlar abi.
Sen de onları şişle.
Şişliyorum abi, sen onlara git abi.
Ben gidiyorum onlara. Hop şöyle oklarlar adamı.
Oo. Helalsin abi. Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu?
Saklandı arkaya.
Allah bana vurdu. Terbiyesiz herif.
Şimdi şuradan yine gidelim.
Terbiyesiz herif. Abi ben geldim oldu. Abi ben gel Allah abi.
Ben şuradan gidiyorum.
Abi düşeceğim abi.
Geliyorum sizin canavarınıza.
Sen ebenizi.
Hop şöyle evet.
Abi dövüşüyorum abi, dövüşüyorum.
Dövüş, dövüş.
Ne oldu? Ne oldu? Allah lan ölüyorum lan.
Bir dakika hop gelelim buradan.
Terbiyesiz. Abi öldürdüm abi.
Helalsin.
Böyle öldürürler kardeşim.
Şöyle. Of çok az kaldı.
Abi %8.
Çok az kaldı.
Abi %3.
Vallahi bitiriyoruz.
Aa, ooo abi.
Ve bitirdik. Ve bitirdik işte bu kadar. Evet arkadaşlar gerçekten çok zevkli bir oyundu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.